Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Supercell'in bize ücretsiz olarak verdiği ödülleri açacağız. Ee, gördüğünüz üzere dükkanda ücretsiz yazıyor. Supercell bize iki tane hiper şarj star hediyesi, on tane rastgele star hediyesi, altı tane rastgele hediye kutusu, bin tane de altın veriyor. Bir de iki bin beş yüz mücevherle romantik Dynamike kostümünü veriyor. O zaman videoyu çok uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle bin altını bir alalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomda ses çok gelmiş. Oyunun müzik sesi. Onun için hepinizden özür dilerim. Umarım bu videoda öyle olmaz. Hiper şarj star hediyesini açalım. Ondan sonra şeyler açarız. Star hediyelerini, normal star hediyelerini açarız. Birinci hiper şarj star hediyesi. Umarım sevdiğim bir karakterin hiper şarjı gelir. Bastım bakalım. Oo, Brock, roket yağmuru geldi. Yani çok da kullanmıyorum. yedi yüz elli kupa zaten de. Belki kasarız. İkinci süper şarj star hediyesini açalım. Evet. Bastım. Ve Stu'nun sonsuz nitro hiper şarjı geldi. Stu'yu çok kullanmıyorum. yüz yirmi kupa zaten. Ama bir gün onu da kasacağım. Şimdi star hediyelerini, normal star hediyelerini açalım. Evet. İnşallah güzel şeyler çıkar. Altın sesi geldi. O yüzden bir şey çıkmıyor demek oluyor. Ender. Yine altın sesi geldi. Ender. Yine altın sesi geldi. Ama bu sefer süper ender. Bu sefer hiçbir ses gelmedi. Umarım güzel bir şey çıkar. Süper ender. Destansı. Gizemli. Gizemli kaldı arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar. Amin. Bakalım bakalım. Tick'in bolmayın aksesuarı çıktı. Altın sesi geldi. Bir şey çıkmayacak. Ama destansı çıktı. iki yüz altın. Yine altın sesi geldi. Süper ender. Güç puanı. Yine altın sesi geldi. Süper ender. Süper ender. Güç puanı. Evet, bu sefer ses gelmedi. Umarım güzel bir şey çıkar artık. Destansı. Direkt destansı. Destansı. Evet, destansı kaldı. Umarım ender bir kostüm çıkar. Çünkü çok istiyorum ben kostüm. Derken Leon'un şey adı neydi? Rozeti. Yine ses gelmedi, altın sesi. Süper ender. Destansı. Destansı. Bu sefer Stu'nun spreyi çıktı. Altın sesi geldi bu sefer. Ender. Evet, bunlar bitti. Şimdi hediye kutularını açmaya başlayalım. Evet.
O süper ender. Destansı. Ne çıkıyor? Yine sprey. Bunda altın sesi gelmiyor. Süper ender. O mücevher iyi. Bunda ses gelmiyor bakalım. Oo. Direkt Ender'de patladı. D P katlayıcı çıktı. Süper ender. Destansı. Hadi. Rozet çıktı. E, yılbaşı ile alakalı. Direkt Ender'de yetmiş iki tane mücevher. Süper ender. Destansı, gizemli ve efsanevi. Umarım güzel bir kostüm çıkar. Şöyle açalım. Ve ooo. Rengi Nita çıktı. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Zaten yılda bir geliyor diye biliyorum. Yılbaşı tatili kostümü yazıyor zaten. Evet, rozetini de verdi. Ve hediye kutuları hem de sonuncusundan çıktı. Bu çok güzel oldu. Şimdi ikinci kostümümüzü alalım. Romantik Dynamike ve iki bin beş yüz mücevher. Evet. Evet, Romantik Dynamike'ımızı aldık. Sevgililer Günü kostümü. Böyle. iki bin beş yüz mücevher. Rozetini de verdi. O beş bin mücevherimiz oldu. Kostüm alabiliriz. Ama onu başka videoya saklayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz kısa oldu. Ama iki tane e, güzel kostüm çıkarttık. Yani biri verilecekti de ikincisini hediye kutularından çıkarttık. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.